Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kitap fuarından aldığım kitaplarını göstereceğim. Bir de başka bir şey yapabilirim, bilmiyorum. Şöyle şunu aldım. Bundan bir tane kalmıştı. Beni takip edenler bilir. Çünkü beni takip edenleri biliyorum. Bunu aldım işte arkadaşlar. Define ağaçları. Yalnız arkadaşlar şuradaki kız, şuradaki kız fakir gibi duruyor. Fakir bu kız. Bir de böyle bilmece kitabı aldım. İçinde bir sürü bilmece var. Burada mesela. Arkada da cevapları var. Mesela diyelim doksan birinci şeyi doksan birinci bilmeceyi siz buradan arkadan bakıyorsunuz. Orada da cevap yazıyor. Bir de Cici Bicilerden aldım. Bunu Asya Yıldız önerdi. Aldım. Ben de bunu kendi isteğimle aldım. Böyle simli mimli diye. Ama ben simini çıkardım. Çünkü her tarafa bulaşıyordu. Böyle boyama var. Şimdi Asya diyecek sen bunları ne ara yaptın diye. Okulda yaptım aslında. Buradaki bütün kartları buldum. Bu kitabı tabii bitirmedim. Şöyle. Kitabı bitirmem bir gün falan sürdüm ben. Yine bitirdim. Burada kurabiye çıkmış. Cookie. Adını Cookie. Şurada yazıyor herhalde, adı Cookie'dir. Cookie. Burada da eşleştirme var. Böyle renklerine göre eşleştirme. Burada mavi vardı. Buna mavi olduğu için bunu yeşil yaptım. Burada da yine fark var. Şu çok basit. Şu çok basit. Ben ilk önce bir yıldızlara bakıyorum. Çünkü yıldızlarda her zaman çok oluyor. Burada da bunlardan kaç tane var? İki tane sekiz olmuş. Buraya da muzu boyayacağım. Daha eşleştirdim sadece. Burada da çıkartmalarım var. Şunu arkadaşımdan aldım. Karşında spagetti verdi. Bana karşılığında bunu verdi. Pancake koala. Göstereyim, çok tatlı burada. Cici bicilerimiz var. Tabi bilmeyenleriniz varsa şurada yazıyor. Cici biciler. Çok tatlılar. Bir de biz bu arada benim servisimde bir tane kız var, her şey istiyor. Anaokula gidiyor. Eğer okuma yazması olsaydı yanmıştık bize. Ödev dedik. Şunları gösterdim. Ödev sansın diye.
Burada yıldızlar var. Birkaçını arkadaşlarıma verdim. Aynısı olanları. Şunun mesela aynısı vardı şurada. Onu arkadaşıma verdim. Berilece'ye. Şurada e, topuklu ayakkabı vardı. Onu da Berilece'ye verdim. Şuradaki yıldızlardan sadece üç yok. beş tane kaldı. İkisini yapıştırdım. Şu devler var burada. Şurada var. Çok güzel. Bu acayip güzel. Bu favorimiz. <laughs> Şimdi burada en sevdiğiniz cici biciyi söyleyin. Dırırın, dırın. Bir tane süslerime varmış böylece, onu seviyorum. Benim en sevdiğim cici bici bu. Bu ve şey nerede o? Neredesin sen? Hem de domates. Çok tatlı. Aa, şu fark bulmacasına çıkmıştı. Biliyorum seni. İşte orada çıkartmalar var. Buraları daha yaptım. Tuvalet şeklinde. Burada yapmozun bir parçasını bul diyor. Burada labirentimiz var. Orayı sonra yapacağız. Burada da fark bulmaca. Fark değil yani. Yapboz. Şu ikinci parça arkadaşlar. Bakın. Çünkü bakın buradaki ciciğimizin bir gözü yok ama oradaki ciciğimizin bir gözü var. Evet, buraya elmayı boyayacağız. Burada eşleştirmemiz var. Gölge eşleştirmesi. Burada farkı bulacağız işte. Yine incirlerden bir tanesi yok. En başta da bir tane şuradaki incisi yoktu. Tam anlaşamadı. Evet, şuradaki. Üçüncü incimiz yoktu. Tabii orada bir inci daha var şurada. Gizlenmiş. Bir, iki, üç, dördüncü incisi yoktu. Orada da çok tatlı cici bicilerimiz var. Burada benim en sevdiğim bu oldu. Hangi cici biciden iki tane var? Şu ile şundan iki tane var. Biri burada, biri burada. Yuvarlak için alacağız tabii bunları. Burada kaç tane olduklarını söyleyeceğiz. Burada en sevdiğim cici bici gerçekten şu oldu. Çok sevdim ya. Burada da labirentimiz var. Cici biciler. Burada ipuçlarımız var. Somun. Somun yus. Somun yusu gerçek somun yusu buz diyor. Somun yusun gözlük camı kırmızıdır. O zaman şu değil. Şu hariç üç olabilir. Somonius kravat takar. Şu değil o zaman arkadaşlar. Şu değil. Şu ya da bu. Somonius'un ayakkabıları mavidir. O zaman bu. Ama bence Somonius bu olmalıydı. Çünkü e, bu da mavi.